Merhaba. Ankara Yenimahalle Memlik bölgesinde bulunan bir villanın hobi bahçesinin üst kat tanıtım videosunu izliyorsunuz. Üst kat bu şekilde iki odadan oluşuyor. Çevresi tamamen açık, doğa manzaralı ve şehri çok uzaktan görebiliyor. Kendi bahçesini kullanmak ve bu iki odada iki genç odası bulunuyor. Gayet güzel, doğal, ferah bir manzara ve temiz hava ortamı yer alıyor. Bu şekilde tamamen ahşaptan yapılmış doğal görünümlü kaplama bir merdiven ve iki oda yer alıyor. Merhaba. Ankara Yenimahalle Memlik bölgesinde lüks bir hobi bahçesinin içindeyiz. Bahçemiz oldukça geniş, çok yetişkin meyve ağaçları bulunuyor. Konutumuzun bu girişi bu şekilde geniş, ferah, aydınlık. Girişten salona ve mutfağa geçmek mümkün. Zemin tamamen ahşap kaplı, üst kata çıkan lüks bir merdiven bulunuyor. Bu katta bir banyo ve C yer alıyor. Sobamız, buzdolabımız, mutfak malzememiz, ankastre takımlarımız mevcut. Bu şekilde evimizin giriş kat ve salonu gayet lüks, kullanıma hazır vaziyette. Pencerelerimiz kendi bahçesine bakıyor. Oldukça aydınlık, ferah, kullanışlı bir bahçe içerisinde. Bu şekilde lüks bir konut, hobi bahçesi kullanım alanı almak için beni arayabilirsiniz. Good Invest Gayrimenkul Danışmanı Ahmet Memiş. Evimizin herhangi bir eksiği yok. Tüm birimler, tüm altyapı kullanıma hazır vaziyette. Merhaba. Ankara Yenimahalle Memlik Kirazlı Bağ evlerinde lüks bir villanın bahçe tanıtımını izliyorsunuz. Ben Good Invest Gayrimenkul Danışmanı Ahmet Memiş. Bahçemiz çok geniş bir müstakil bahçe içerisinde kurulmuş olup yetişkin bütün meyve ağaçları, bakımlı bahçe, ekim dikime uygun alan bulunuyor. Konutumuz bu şekilde beton yapıyla yapılmış olup yüz elli metrekare genişliğindedir. Almanızı, kullanmanızı, ailece mutlu vakit geçirmenizi tavsiye ederim.
Bekçili, müstakil ve elektrik, su, gazı altyapısı tam hazır vaziyette.